Merhaba arkadaşlarım. Şimdi size bunun gibi bir çanta yapmayı öğreteceğim. Burada kağıt ip kullandım. Ortadan başladım. Böyle döne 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 spiral şekli verdim. İçine astar yaptırdım. Keçe bu. Bu şekilde tamamladım. Ama bugün farklı bir model uygulayacağım. Bunu da isterseniz yapabilirsiniz. Bugün iplerim şu şekilde. Simli ve kadifemsi bir ipim var. Bu ipi de arasından geçireceğim. Çok sağlam olacak. Çok daha şık, sade, güzel bir şey, ömürlük bir şey olacak. Videomuza başlamadan önce tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Aslında çok basit bir örnek. İpi şöyle alıyoruz. Sık iğne yapıyoruz. Hiçbir zorluğu yok. Ama çok gösterişli olacak. Şöyle ipi de saklaya saklaya örelim ki güzel dursun. Şöyle. Buna sık iğne deniyor. Trabzanın kafasını dolamadan ki hali. Şöyle itelim. Devam ediyoruz. Şöyle yuvarlıyoruz. Şöyle yuvarlak hal alınca buradaki tepeye, başlangıça şu şekilde batarak birleştiriyoruz. Sonra hep kafalarına bata bata gidiyoruz. Ama ilk başta yuvarlarken kastırmaması için aynı deliğe birkaç kez batıyoruz ki o hizaya gelebilelim.
İlk deliğe 3, ikinci deliğe 2 kere battım gördüğünüz gibi. Bu şekilde bir sarmal oluşturuyorum. Sarmalımızı öre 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 kocaman bir yuvarlak hale getiriyoruz. Ben şu şekilde sıralarımızı saydığımızda 27 sıra ördüm ve tamamladım. Aynısından bir tane daha ördüm. 2 tane olması gerekiyor. Ben bu spiralin sırasını 27 sıra yaptım ama yani büyüklüğüne göre siz daha fazla yapabilir, daha küçük yapabilir, istediğiniz ebatta yapabilirsiniz. Çantamızın kenarlarını oluşturmak için şu enlilikle olacak şekilde yine sık iğneye başlıyoruz. Bu sefer sarmal oluşturmayacağız. Dikdörtgen şekilde uzayıp gidecek. Böyle sık iğneye devam. İlk sıramıza 26 kez batıyorum. Ondan sonra şöyle ikinci sırayı oluştururken geriye döndürüyorum. İlk sıraya batıyorum. İpi yine altında gizleyerek her sıranın başına bu şekilde batarak öbür başa kadar gideceğiz. Şu şekilde. Dikdörtgen şekilde uzayıp gidecek dediğim şu şekilde olacak. Böyle örüp gideceğiz. Bunu da 136 sıra yaptım. Şöyle şuradan başladım. 136 sıra yaptım. Ondan sonra buradan kenarlarına bir sıra sık iğne dolaştım. Şuraya da dolaştım böyle. Toplam kenarda dolaşmış olaraktan 137 sıra oldu. Bunun da büyüklüğünü buna göre ayarlayabilirsiniz.
Daha sonra şöyle parçalarımızı çatal iğne ile sabitleyip düzgün birleştirebilmemiz için hazır hale getiriyoruz. Sonra da şu köşeden başlayıp tığla yine sık iğne yaparak birbirine birleştiriyoruz. Çantamızı birleştirme işlemimiz bittikten sonra ben şöyle bir kumaş aldım. Bunu şu şekilde parçalara göre keserek iğneyle içine diktiğimde astarını oluşturacağım. Eğer siz örüp örüp satmayacaksanız, kendiniz için, kendinize kullanmak için bir iki tane çanta yapacaksanız ve ilk defa yapıyorsanız, beceremem, uğraşamam diyorsanız da bir terziye gidip kumaşını alıp çantayı astarını eklettirebilirsiniz. Astarını da bitirdikten sonra dilerseniz şöyle hazır saplardan tuhafiyecilerde bulunuyor. Alıp ekleme yaparsınız şu şekilde. Dilerseniz de elinizde uzunca bir sap örebilirsiniz. Şu şekilde yine ipimi uzun tuttum. İçinden geçireceğim ipi. Sonra sık iğne ile buralarını doldurdum. Şöyle göstereyim. Bunun uzunluğunu da siz kendiniz ne kadar isterseniz o kadar ayarlayabilirsiniz. Bu çantadaki uyguladığım gibi ya da bu çantadaki uyguladığım gibi bir sap elde edebilirsiniz. Yine ipimizi, şu ipimizi arasında bırakarak, yani arada bırakarak şu şekilde sık iğne olarak uygulamaya devam ederek sapımızı bitiriyoruz. Böylelikle hem istediğiniz renkte bir sap elde edebilirsiniz, hem evdeki fazla artık iplerinizi de değerlendirebilirsiniz. Nasıl uygun görürseniz. Böylece istediğiniz renkte, istediğiniz ebatta birbirinden değişik harika çantalar elde edebilirsiniz. Ben sizin de kolaylıkla yapabileceğinize inanıyorum. Bu ve bunun gibi birçok güzel videoların devamı için, desteğiniz için abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.